Bak bak bize.
Kurban onlar aşağı yukarı hepsi pişti ya.
Oh maşallah maşallah. Etçi miydin sen be?
Dursun onu çevirdik ya.
Vallahi.
Şöyle pişecek olanları buraya bu tarafa alıyoruz. Buraya yeni koyuyoruz.
Alalım hocam. Ama keşke bir karıştırsaydık da ondan sonra tekrar.
Ha o da ama şeyle alırız ya.
Bir dakika abi. Ne?
Evet abi ya simsiyah da.
Neyse tamam.
Etle alırız komple.
Tamam.
Simsiyah da lan üzerleri.
Böyle değil.
Ya bir karıştıracağız, hava alsın bir.
Ya.
Tamam oradan kaldırırız onu. Dur.
Abi anlamıyor bunlar ya.
Abi koy içine koy. Tamam onlar tamam. Oldu hoca oldu.
Şu iyi pişsin abi ya. Yok abi olur mu? Bu kalın et ya.
O pişmedi pişmedi pişmedi.
Kalın et bu.
Biraz çiğ yiyin.
Dün kaç saat pişirdim bir tane eti böyle. Siz orada yiyordunuz malı.
Yok be Allah'tan kork.
Dur biraz dursun.
İki tane et yedim ya. Şunun da bir tanesi hep yağıydı.
Ben etin yarısı... Kurban etinin bir tanesi bitti değil mi?
Dur biraz lan.
Neredeyse.
Bunda kalın ettir biraz dursun Mustafa.
Ben ta üçüncü postada yedim.
Şunu şöyle çek kurbanım. Tutabilecek misin?
Tutsana artık eyusa. Ya.
Dikkat et de düşmesin.
Dün tuttuk ya.
O dündü.
Bu ateş farklı Hüseyin Hoca.
Evet, Hüseyin Hoca'nın manevi ateşi de buna.
Abi bu sıcak ya.
Ya.
Abi ne zannettin ya?
Bakma sen siyah olduğuna.
Siyah oldu değil, yağ damladığı için siyah duruyor daha.
Biraz karıştıralım.
Hocam ne oluyor ya? Karateci misin?
Şimdi bunu komple şuraya alalım, bir de şu köşeye karıştıralım.
Dayan abi.
Abi bunu...
Dayanın bu tarafa. Savaş abi.
Savaş.
Buyur abi.
Şuraya bir itelim o tarafa.
Tut. Tutun hepiniz dengeleyin. Düşmesin bir şey. Tamam. Kattır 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 kattır.
<laughs> Yavrum tamam işte. Buydu. Ha, kalktır. Kalktır bak hadi.
Kattır kattır ve.
<laughs>
Kattır kattır ve cengale.
Ulan çıkacak çıkacak ama bakalım.
Sen benim şeyimi dinlemeye dikkat ediyorsun istiyorsun.
Ya kardeşim siz kebapçı mıydınız ya?
Ama tatlı konuşmam var ha. Benim çok hoşuma gidiyor konuşma stilin.
Abi Allah razı olsun.
Yani şeyden değil yani.
Çek abi, tutuyoruz. 1, 2, 3.
Dalga malga falan geçmiyorum yani ha.
Tamam.
Yani konuşma stilin tatlı yani.
Sakın yanlış anlaşılmasın. He.
Çok tatlı böyle şiven var. Ha, şimdi Denizli ya. Denizli de genelde öyle yani.
Evet.
Sen ana Denizli, Denizli diyeceksin.
Aç. Kim kapattı bunu?
Kapatmayın ya.
Kapatma. Açsana hemşerim.
Soğumasın diye kapattım ya.
Çekeceğim diye açmıyorsun lan.
Oo.
Kapatma.
Kapatın kapatın abi. Soğumasın ya.
Ya tamam ama grill şeysi gidiyor yani.
Yo şey.
Yani o zaman onu yaktırmasa demez ki altı sıcak durur, üstü sıcak.
Tamam altı hafif sıcak, ona yine sıcak tutar da. Ama kapattık mı bundan çıkan buhar yumuşatır eti.
Evet, yumuşatma doğru.
Eyüp sen ne getirdin kurban?
Da bıçkırana maalesef hak vermek durumundayız.